Çok uzun bir aradan sonra merhaba. Okullar açıldığı için artık çok video çekemiyorum. Ee, bir tane hazır videom var. Hazır videom var. Ee, yirmi dakika. En uzun çektiğim video o yirmi dakikalık bir tane hazır videom, videom var. Ve Melon Playground yükledim arkadaşlar. Size şimdi yükledik modlarımı. Bu normal modlar. Bakın bak bak bak. Sik bile var. Doğrus'taki. Bak bak. Şunu merak ediyorsanız hemen göstereyim şöyle. Öğretmen bu. Atalım. Uçtu. Vardığında şu işte. Neyse hadi videomuza geçelim. Aa var. Oo, ne? Lan vardı çıktı. Seni öldüreceğim. Aga. Bekle. Bir dakika. Bak arkanda bir şey var. Ne? Hemen bakıyorum. Hayır yok arkamda bir şey, yalan söylüyorsun. Seni pis. Al bakalım. Vay. Aa kolum koptu. Bana bunu yapmayacaktın. Aa! Bu bana zarar vereceğini mi düşündün? Ah. Biraz zarar ver, vermedi bile. Bu bana zarar vermez evlat. Sonra bayılan vardın. Eh. Çık lan. Çık lan. Ha vardın. Vardın nasıl öldü lan? Hani dayanamazdın? Hani ne oldu? He? Ne oldu? Ezik. Ezik. Seni ezik. Alsın ezik kimmiş iyi. Göstereceğim şimdi ezik. He, ne oldu? Ee, aga ben şaka yaptım. Şaka. Şaka yaptın değil mi sen? Şaka yaptın. Yoksa ben sana hiç öyle... Ben şöyle... Miyim? Öyle lan. Diye gelmiş şaka yaptım diyor. Aa. Lan sen bizim arkadaşımızı nasıl öldürürsün lan? Öldürdüm. Çok kolaydı arkadaşınız. Arkadaşınız mıydı lan? O sanki ee, torbaydı. Torba gibiydi. Torba. Lan! Ne oldu? Ah. Hadi bak gidin buradan sizi başlayayım. Kafama şey, kafama.
Ay. Bir daha benim kafama. Hop. Al bakalım. Oo. Hayır. Hayır. Ben öyle. Aa. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, şimdi seni siz, o arkadaşınız öldü. Sıra sizde. Arkadaşımız öldü ama sen ölmedin lan. Seni kim öldürecek tabii ki de ben. Oh. Ah. Hayır. Ah, ah. Ah, lan ne oluyor? Ah. Ah, beni öldüremezsin. Ah. Arkadaşını öldüreyim de gör. Ve herkes ölür. Lan ezik, ne yapıyorsun? Bana ezik diye hitap etme şimdi. Ezik. Bak ben metalim. Sana bir vururum buradan. Uzaya uçarsın, anladın mı? Vur lan. Hani uçuyordum? He, ne oldu? Sert vurmadım ki. He, ne oldu? He? He, ne oldu? Ezik. Gelmiş bir de beni uzaya... Ee, aslında senin içine bomba yerleştirmiştim de. Da sakın patlatma. Ben biraz uzaklaşayım. Neden? Uzaklaşacağım, ben geleceğim, tamam mı? Geleceğim ben. Ne oldu ki acaba? Ha, patlattım ha. Nerede lan? Adam uzaya uçtu. Adam nereye gitti lan o? Ee, arkadaşlar sanırım o pankek bu. Evet, pankekin son hali. <laughs> Pankekin son hali. Aa, öldürdüm Ezi'yi. Aha. Aha, öldürdüm. Sen benim arkadaşımı mı öldürdün? Abi yok ya, ben senin arkadaşını öldüreyim. Bu öyle. Arkadaşlar bu arada burayı yanlış yapmışlar. İkisini de buraya tıkmışlar. Birisi burada olacaktı. Bakın burada hiç kol yok. Hemen devam edelim. Ayrıca uuu, sana süper vuruş yapacağım. Çok. Ah. Kolaydı. Bana daha zor rakip getirin. Böyle rakipler çok kolay. Ve ezik.
Robot robot da adam robotluğunu bilmiyor. Şimdi ben sana sorarım. Sen kimsin lan bizim arkadaşımızı öldürüyor? Oo, al sana füze. Al sana füze. Öf! Aa, canım çok yandı. Sık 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 sık. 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 Hayır, bana roket atıyor. Al bakalım. Al al. Al. Oh. Hayır, canım çok yanıyor. Ah. Bunun kafası nerede lan? Kafasız. Hayır. Bana sıkma. Bana sıkacak. Oo, adam uçtu lan. Sıra bende. Şimdi seni öldüreceğim. Lan adamın içinden geçtim. Al sana. Al sana. Al sana, al sana. Lan ne oluyor? Herkes birbirine girdi. Olamaz. Olamaz. Lan oyunu dondu. Oyunu dondurdum. Oyun gitti arkadaşlar. Oyunu bug'a soktuk. Bakın şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Oyunda çok fena bug'a soktum. He, en son kaldığımız yerden hemen devam edelim. Seni öldüreceğim. Hayır asla. Ben vuramadım. Ölsene lan. Öl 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 öl. Ben, ben ne yapacağım? Bam. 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 Ben yere sıkmayacağım. Bize aga metal işleme. Bize silah işleme. Lan içimizden geçiyorum. Ölsene lan, otuz seri roket attım. Adama yüz binlerce roket attığıma rağmen atmama rağmen lan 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 oyunu donduracağım. Dur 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 dur. Dur dur. Şunu öne al. Şunu öne al yoksa çok sıkıntı olacak. Neden sıkıntı olacak? Arkadaşlar bakın, dövüyor onu.
Yeter diyor, yeter. Al. Oyunu yine kastırmamış, hemen bunları silmem lazım yoksa oyunu kastıracak. Arkadaşlar bu vardının gelişmemiş hali, küçük vardı bu. Oh. Ben buna küçük vardı diyeceğim. Küçük vardı dövüyor. Melon'u dövüyor. Melon vurdu. Melon tekmeyi vurdu. Melon. Melon. Melon yumruğu vurdu. Vurdu onu, kolunu kopardı. Melon kazandı. Eğer ayağa kalkabilirse kazanacak. Melon ayağa kalk. Melon ayağa kalk. Melon kazanmak, kazanmaksa Melon. Melon ayağa kalk. Melon ölürsün. Melon bir milyon dolar. Melon. Melon bir, bir milyon dolar mı? Allah, zengin oldum. La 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 la. İyi. Ayağa kalktı. Evet kalktı. Uçuyor. Uçuyor. Onun arkadaşı gelecek mi bakalım? Ve ben şimdi öldürecek kişi. Ben onu biri öldürme. Biri ben onu öldürdü. Hadi bakalım. Sirk yapacağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu kostümü bir türlü bulamadım. Bu da yandı yanlışlıkla, yaktım bunu. Gaz. Bu melon yandı. Öyle böyle yapacağım. Aa, kaç. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Hayır, öldüremeyeceksin. Sonra önüne kılıçlı bir melon şey çıkar ve ona saplar. Sirk soran değildi. Ne kurtulur. Şimdi o kılıcı ona saplayacaktır. Ve sa saplayamamıştır. Ka Kılıcı yanlışlıkla kendine saplıyordur. Kılıç kılıcı şimdi sokacaklar arkadaşlar. Arkadaş şu kılıcı bir türlü neden sokamadın? La dur dur. Kılıç sokacağız lan, kılıç kılıç. Lan kılıç kılıç. O, o lan. Lan kılıç vuruluyor, adam ölmüyor. Lan yanlış yere sokuyor. İlla adamı, adamı sokacak. Ve kılıcı sokarlar. Onu öldürmüşlerdir. Ama oh! Onu öldüren sadece kendisini Olması gerçekmiş. Sahte silahla sıkmış. Tamam. Ama silah şey yapmamış. Sonra ona ona minigunla sıkmış. Minigun, minigun! Sik sahte sik ölür. Aa, sahte sik. Aga sen de öyle aga. Odamı da delmiş aga. Adam parçadan almıyor. Oo, bunun hali ondan da beter. Bak ikisine de giriyor. Bunun kafası yok oldu evet. Yok oyun, oyun bitti, oyun bitti. Arkadaşlar bu arada oyun verebilirsiniz. Burada modları göstereyim. Bu var, bu var, bu var. Hepsini indirdim. Burayı indirebilir miyim bilmiyorum. Bu robotu. Bunu Star Support'u belki indiririm. Şunu sileceğim. Şu çok kötüymüş. La ben bunu Star onu indirecektim, indirmemişim. Bu güzel. Bu güzel. Lan Skibidi tuvalet yok. Bak bu vardı. Vardına bak vardına. Sevdi. Kiler. Abi şimdi de bunlar çok şey ya. Ne ne deniyor? Lan. Lan sunucu şeyi ben şu bir ohtomu. Oğlum ben bunu ben bunu üç yüz K B'ye istedim lan. Adamlara bak. Nasıl atmışlar. Bakın şimdi. Şimdi size bir şey vardın. Var bir soru. Warden versus animatör. Kim kazanır? Yorumlara yazın. Yazın. Ha, yorumlara yazın dedi.